Cat Stevens ya da Müslüman olduktan sonraki adıyla Yusuf İslam bir zamanlar aşk şarkılarının unutulmaz kahramanıydı. Müslüman olduktan sonra bizim deyişimizle radikal bir inançlı, onun deyimiyle eylemci oldu. Artık geçmişini ve tüm şarkılarındaki düşünceleri reddediyor. Neden diye sorduğumuzda da o zaman her şeyi para için yapıyordum diyor. İslam dininin tüm insanlara ve her dinden, her inançtan kişilere saygısı olduğunu da söyleyen Yusuf İslam, önceden randevu alan bir arkadaşımızla daha sonra tesettüre uygun giyinmediği için röportaj yapmayı reddetti.
İlk önce onu sormak istiyorum. Neden bir kadınla röportaj yapmayı istemediniz?
I have to interview with you because you didn't allow my friend to interview with you. Why didn't you do this? Because she was a woman.
No, this is not. <laughs> Okay.
Niçin?
We talk about other things, not this kind of.
Hayır, bu sorularımızdan daha sonra diğer konulara da gelecektik. Yani kendisiyle olan röportajımızda şu soruları soracağız diye, şu soruları soracağız diye bir şey yoktu.
No, you ask question, proper question, not this.
He said that we will come to the subject after these questions.
Yani belirli sorularımız olacak mutlaka ama kendisiyle konuşmaya reddetti. Bunun kendi felsefesiyle doğrudan bir ilgisi var. Lütfen gelsin otursun. Misafirimiz ama.
Uzun uzun pazarlık ettikten sonra bir erkek arkadaşımızla önceden belirlenen sorularla röportaj yapmayı kabul eden İslam, diğer arkadaşımızı da görüntüye sokmamak için uzak bir yere oturttu. Böylece bayan arkadaşımız röportaj için gerekli olan tercümeyi uzaktan yaptı.
Islam has rules for relationships, and you cannot break the rules and hope to improve on the system which God has given us. If you say, I can consider a better way, I can think of a better system than God, then it means that you are putting yourself as a God. And I say no. Allah is the one who gives us the rules, not man. And He says when the woman is talking, she has absolute right, but she should be dressed properly.
Bu kadar olaydan sonra İslam'da kadınlara tüm hakların verildiğini de söyleyen Yusuf İslam, özel hayatından verdiği bir örnekle hem karısının haklarını açıkladı hem de neden bir kadın gazeteciyle konuşmadığı sorusuna pek akla yatmayan bir cevap vermiş oldu.
My wife made a condition, I should not make this interview with a woman. So it means I listen to my wife and I understand she is sensitive About her husband. So I respect my wife. And for this reason, I asked you not to allow the woman to sit without dress and to sit and interview me.
Karısı izin vermemiş. O yüzden benle röportaj yapmamış.
Öyle mi? Karısı kıskanç mı?
Is she very jealous?
Yeah, women are very jealous.